Geldim ben. Chinatown.
Aynen aynen. İkinci part.
Bu sefer alacağız ya, bak daha demin map kötüydü ondan yoksa.
Bu da baya güzel map ha bu.
Yani
Metro falan var.
çok büyük abi. Aa, beyzbol sopası. Bu ne lan?
Ne var?
Ya, bir dakika. Ne buldum ben? Bandaj buldum.
Al onları ya. O beyzbol sopasıymış. De yenilenecek birazdan zaten.
Aa, ilk yardım kiti falan. Demek zor abi.
Alma alma. Oha!
O ne? Sniper.
M4 buldum abi.
Aa, hayvan herif. Allah.
<laughs> Dur bir dur dur bir dakika. Bir şey ayarlayacağım. Tamam, M4 benim.
Burası zor tabii.
Lan! Nasıl koşuyoruz? Tamam, buldum.
M4 nerede?
Tamam.
Oha be.
Bu MP5 yalnız. M4 değil.
Tamam. O zaman
Sen mi aldın M4'ü hayvan herif?
ay vallahi yok Allah belamı versin. Pompalının yeri de farklı çıktı bu sefer. O tarz bir şey olabilir. Ne o?
Pompalı mı? Oha, pompalı mı var lan?
Evet. Sen mermi falan toplamayın yani. Ben sömürüyorum çünkü.
Bir tane aldım ama.
Helal.
<clears throat> Yalnız merminin sayısı falan niye hiç gözükmüyor?
Abi gözüküyor. Bire bas, orada kapladığı alandan anlaşılıyor.
Oo,
Bende tabanca yok. Hayvan gibi mermi var, tabanca yok. Gerizek Allah'ın salağı. Al.
iyiymiş lan.
Bu ne? Ne al?
Sömürdüm hepsini.
Tabanca ver abi. Bak cidden çok mermi oldu.
Oğlum bir tane tabancam, bir tane de MP şeyim var. 5'im var.
Tamam al abi. Al. Al.
<laughs>
Atamıyorum.
Bende şey yok ya.
Onu ben niye atamıyorum lan?
Bu ne böyle yeşil?
Şşş, poşet at.
Nasıl atıyoruz yere?
Ne sıkıntı yok. Gel abi tamam.
Tamam ya, git git.
Ne yapmam lazım? Nereden gelecekler acaba? Şşş, şurayı açayım mı? Gerizekalı.
Bu silah bayağı güçlü ya.
Aa açtım.
Aa, kurşun gözüküyor abi bende. Daha demin gözükür gibi oldu.
Sen beni öldürdün atan galiba.
Yo,
Ha ho sesler çıkıyor benim karakterden bak.
bir şey yok.
Gidelim mi?
Sağlamsın. Go.
Ne o? Bir dakika öyle gitme öyle gitme. Lan dingil.
Come on.
Çıkacak. <laughs> Yoruldu benim karakter. Üzerimde ne? Ana!
Amcayı öldürsene.
Selamünaleyküm. Aa ikisini tek mermiyle öldüreyim dedim olmadı.
Oha!
Abi tamam.
Bunlar ölmüyor.
Bir dakika dur, tamam bizdeki iş değil bu. Bir dakika dur.
Sen kim köpek lan? Sen kim köpek?
<laughs> Öküz.
Ana kurşun bitti.
Öküzlük yapma. Oğlum.
İkisinin de kurşun bitti. Rahat ol.
Şurada bak ya. Bende kurşun var, ver bana ver.
Bende de ammo vardı, nasıl kullanacağım?
R'ye bas.
Söylemiyor da.
<laughs> Lan R'yi bilmiyorsan oynama.
Olmuyor.
Tamam demek ki olmuyor. Ver sen bana.
Nasıl vereceğim? Al.
Verdi mi? Bunu değil, diğerini istiyorum ben.
Niye?
Bunun kurşunu yoktur bende. Bak, karakteri. Al bandaj sana. Bırak onu bir şey.
Za bandajı kaptım.
<laughs> Öküze bak, ver ver.
Al al.
Alamıyorum. Al kanki. Mermisi vur bak onun.
Var mı?
Var var.
Oo. Güzel.
Ağzına sıçtı mı geri? Kan oldu her yer.
Red Fire'ı da kapadım ya.
Come on.
Bir şey olmaz. Güzel güzel yapalım artık ya bir tane. <laughs>
Vurmak gerekmiyor.
Ben açmasam var ya.
<laughs> Evet.
Bak. Dur bekle. Ölmüyor.
Abi arkadaki teyzeye vurdum ben.
Uf. Ölmüyor bu.
Abi demek ki bir dakika.
Sen ona nasıl kurşun ekledin ya?
Vardı bende de yok, bitti artık, dur. Dur bir dakika.
Bende de var ama ekleyemiyorum.
Ağzına sıçarım ama. Aha.
Çocuk var, ben kaçarım.
Bir dakika geliyor. Geliyor lan.
Oğlum bu yüz ne lan?
Çocuk.
Uf. Gel lan.
Cam nasıl?
Gel lan. Tamamdır. Gel, ne yapıyorsun orada?
Bir dakika ya. İlk yardım kiti ağzına sıçtı. Aa geldi. Yumruk doydururum yemin ederim.
Şunu nasıl öldürdüysen artık yazık lan. Beyni yok.
Gel gel bak şu geliyor. Abi iyi ki bandaj mandaj bir şey yap, kıvırttır buraya. Ağzına sıçayım ama ya. Ha aynen bu abi bu. Budur. Helal. Gel gel gel.
Arabaya binelim ya.
Oha. Çoklar lan. Gel gel buradan gel. Çocuk.
Oo kaç.
Öldüm.
Kaç kaç.
Help.
<laughs> Yanlış yere gidiyorsun.
Help. Ölüyorum.
<laughs> Çocuk o amca oturmuş. Ne yapıyorsun amca?
Aa burada bir görev var abi bak burada. Ama gelip E'ye bassam ya.
Allah işte. Zombi öldürüyoruz biz.
Benzin. Aa etraftan benzin falan buldun mu sen? Çocuk ağzına sıçarım ama senin ha. Öldüm.
Of abi ekran ekran gitti. Neredesin sen ya?
Öldüm ben.
Valla.
Abi bir şey bulup şu jeneratörün içine koymamız lazım bizim. Yoksa onların hepsini öldürmekle olacak iş değil o ya. Biz çok yanlış anlamışız olayı. O tamam. Aha bak o çocuk ağzına sıç. Oha! Oha!
Has.
Evet. R'ye bas. Senin kes.
R derken.
Tamam bırak bırak.
Bastım R'ye, bir şey olmuyor.
<laughs> Mermi yok demek ki.
Var ama yazıyor.
O farklı bir şey mermisidir abi, öldüm bak şu an. Oo, da V'ye bassan onu. Helal bir daha. Helal. Dışarıda jeneratör gibi bir şey var abi. Ona üf de böyle püf de bir şey var sende herhalde.
Nerede?
Bir malzeme falan.
Bende bıçak var.
Şey, hayır hayır. Benzindir şeydir. Benzin var mı sende? Benzin al, bulmalıydık bir yerde bir şey olacak yani.
Öldür lan öldür artık.
Ağzına sıçtı yalnız.
Ne oldu beni öldürünce?
Evet. Etrafta bir yerde benzin falan bir şey var.
Biz oyunu hiç anlamamışız bence.
Ben çok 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 gerizekalılık yapıyoruz. Bir dakika, bir dakika dur. Şu rengi değişti artık.
Gel şu pompalıyı pompalıyı bana versene.
Gameplay falan bir şey.
Sen öbür taramalıya.
Tamam ben bir dakika dur ya.
Dur şimdi sömürmeden önce. Şunu güzel. Tamam.
Şunu kürek mi lan bu? Maşeti aldın mı?
Dur. Kurşun. Bak bir tane kurşun bıraktım sana.
Ok lan o.
Ok mu?
Evet çok dandik bir silahın şeyiydi o.
Tamam.
Maşeti aldın mı?
Dur abi dur ya. Hah tamamdır. Gel buraya.
Şu bandajı al abi sen.
Şu MP4'ü ve şu silahı al. Bandaj.
Tamam bandajı alsam. Orada var bandaj, ben alamıyorum.
Bandajı alamıyorum ya. Yer yok herhalde.
Lazım bandaj yalnız.
Nasıl alacağım ki? Yer yok diyor.
Var. Abi. Tamam sıkıntı yok, küçük bir teknik var bize.
Etrafta bir gaz şişesi olsun.
Abi ben elimde şey yok. Neredesin abi sen?
Buradayım. Bıçak yok, bıçak arıyorum. Ya
Ammoyu nasıl yere atacağım ya?
onları ben de çözemedim.
Bandajı alamıyorum, sen alsana. Yerde bandaj.
Bu ne ya?
Senin elinde şey var mı? Kesici alet.
Yok abi işte ona peşinde.
Açtım.
Açtım mı? Herhalde benzinli etraftan bir yerden bulacağız.
Gelsene bir.
Ne olur?
Şurada ne var? Gittin mi sen?
Gitmedim ya. Eşya arıyordum etrafta.
Hiçbir şey yok burada. Aa gel buldum. Gel abi gel.
Ama niye yani? Ne fark var?
Kır şunu.
Kaçın.
Dur lan dur.
Olmuyor lan. Geri zekalı. Tamam bırak bırak geri zekalı. Gel abi diyor bir de ya.
Lan ne bileyim.
Gel. Tamam gel.
Yapacaksın tamam, bekliyoruz yap. Tamam ya.
Hadi evet.
Aa. Kırabiliyor muyuz?
Ben gidiyorum ya. Sonra kalkayım ben.
Abi bu şey. Yangın tüpü. Söndürücü yani. Alamıyoruz. Çok güzel.
Bu ne?
Öl lan tek kişi orada.
Gel buraya.
Can çekiş.
Selamünaleyküm.
Benimki niye koşamıyor ya? Bir şey oldu herhalde buna.
<laughs> Poh poh yapıyorsa öyle. Of abi.
Aynen.
Böyle bir adam öldürmek yok, gel gel.
Kalbi. Kalbi falan atıyor.
Abi gel. Çok fena vurdum. Vallahi uçuruyor bak elimdeki bak. Of.
Of.
<laughs> Al lan.
Dur dur. Öldü şunları da. Erkek.
Sıkıntı yok. Rahat, sıkıntı yok. Al lan.
Sen. Go go.
Arkaya bak. Al sağdakini. Tamam kaçın. Yoruldum benim karakter. Bir dinlenelim bir nefes.
Buradan niye gidiyoruz? Gel abi.
Ah mı?
Gel gel. Sen kanıyorsun hafiften.
Valla onu bir ne kadar bandaj.
Tamam bura kapalıymış. Go.
Kanka bandaj.
<clears throat> Ben almadım, yerim yoktu.
Bandaj. Al atayım bandaj, bir şey yapın.
Ver ver.
Ölüyorum ata.
At bandajı.
Dırırı, dırırırı. Aa bandaj. Fuck dedi lan.
Alamıyorum ben.
Tamam bırak bana. Aldım da abi biz kullanmayı bilmiyoruz. Özürlüyüz yemin.
Gel ya gel. Kapıyı açalım.
Ölüyorum lan ne gel.
Öyle lan.
Vallahi dürtüklerim yemin ediyorum.
Gidelim, kanamıyorsun şu an. Çok ciddiyim.
Bir dakika dur, escape tuşu var ya.
Kanamıyorsun şu an.
Yalan atma abi.
Vallahi gel.
Bağırıyor. Öldük. Neyse.
Yok lan, kanamıyorsun.
Buradan kaç diyor. Önce buradan kaçmamız lazım. Aha tamam.
Find fire for generator. Aynen.
Bul diyor.
Şunları tara. Abi.
Özürlüyüm ben.
Tamamdır.
Sıkıntı yok. Tarama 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 tarama, alacağım aşağı. Tarama.
Ölmüyor lan.
Aa şu geleni. Kodumu küçük.
Fena uçtu. Oo silah hop.
Tamam sıkıntı yok.
Artı 9 basmışsın kanka.
Sıkıntı yok. Sen sağdakini al. Tamam. Cırtık.
Kurtarsana.
<laughs> Gerizekalı. İttirme abi.
Nerede benim silahım? Yeter lan.
Abi bir dakika, benim karakter yoruluyor yalnız bak, ciddiyim bak.
Oğlum iki kurşunluk şeyi var, bu ne ya? Şuna kurşun bassana.
Abi yoruluyor bir süre sonra. Kurşun bassan dedi adam.
Ammoyu kullanamıyorum.
Kalp krizinden gidecek yemin ediyorum bak benim karakter, dur.
Vur vur. Uf.
Şu an ağzına sıçtım oha. Geri tepki.
Güzel.
Ben de imleç falan hiçbir şey yok.
Şuna şey bassana ya. Kurşun koysana.
Ben attım onu.
Al.
Neye basıyorsun lan?
<laughs> Kurşun koysana.
Koyulmuyor abi, bitmiş olur. <laughs> Benim ekran karardı ha, ben gidiyorum.
Benim full cana. 70 falandır herhalde canım.
Helal kanka, sen alırsın oyunu.
Dur dur. Ben sana vuruyorum ikidir. <laughs> Tamam.
Ben kanıyorum abi, benim götümün kan akıyor. My anus is bleeding.
Kana iyidir. Kanamak iyidir.
Geç tutarsınız. Aman abi. Kanka bak şurada jeneratör, koş.
Nerede?
Şurada. Arkaya bak bu arada. Sen misin gelen?
Evet.
Şuna vur.
Oo.
Selamünaleyküm gençler. Aman olsun. Evet bu aferin.
Oğlum.
Aferin Atan.
Ne var?
Ölüyorum hayvan, ölüyorum.
Ne var diyor bir de. Helal, arkanda bir iki tane daha var, onu söylemiyorum.
Benim gitti karakter gitti ya.
Öldüm abi.
Valla.
Yediler beni. <laughs> Öleceğim dedim. Abi sağ solundan geliyor ya atan.
Oğlum sen zombi oldun lan.
Solundan geliyor. Oo, zenci zombi.
Allah belanı versin. Öl köpek. Oha.
Oha.
Abi oyundan soğudum ya.
Abi oyundan sonra değil, biz bir şey yanlış yapıyoruz ya.
Grup halinde oynamak gerekiyor bu oyunu ya.
Bence hayır, biz göremiyoruz etrafı, ondan bir şey var, onu ben
Ben buldum şeyi, görevi. De oraya gaz koymak lazım.
hayır, benim canım falan hiçbir şey görünmüyor ya. Anladın?
Aynen de.
Sen de görüyor musun?
Hı.
Allah Allah. Neye bastık acaba biz, çok merak ediyorum. Sen de bir şey yap. Bak şu an yaptı oldu yemin şu oyunu oynamayacağım.
Aa çakmak.
Çakmak FL.
Yanmıyor ki. Heh yandı.
Konsolu açtım diye mi oldu?
E bende de o zaman olurdu.
Doğru mu? Tamam, böyle kısmet. Ama şey aldım ben. Baltayı al, balta çok OP, bak şu balta. Şundan kırdım ben geçen abi. Alsana oğlum.
Almıyorum.
Ya Allah'ım yani. Al hemen topla hepsini ha.
Abi öbür silah yok.
Al.
Neyse sağlık olsun. Almayacağım bunu. Ben bir tane buldum.
Beyzbol sopası varmış, onu yedim içeri. Telsiz aldım.
Adı ne?
Telsiz. Ne şimdi?
Sömürme hayvan. Bir tane bana ver de belki sana basarım. Bandaj versene.
Bir tane var bende. Ama cebime mi bakıyorsun abi?
<laughs>
<laughs> Gel abi gel, tamam bir dakika, sıkıntı yok bizde.
Kazanacaksın herhalde.
Tamam bizde ya, rahat gel.
Garanti diyorsun.
Rahat. Temiz. Bak geliyor orada. İşte dingil.
Buraya gel. Lan çok var bu sefer. Şşş. Hayırdır? Ata.
Geldim. Ne oluyor lan sana?
Ananı satarım. O karılar hep sıkıntı çıkartıyor.
Dur bekle.
Amca nereye gidiyorum ben burada?
Sen elindeki tırt ya.
He, maşet var elimde. Hayvan kafan kaldı. Döner bıçağı.
Öldüremiyorsun ki. Heh tamam.
Nasıl öldüremiyorum? Tek atıyorum her türlü.
Al. Benimki tırt ya.
Evet dedim ben. <laughs>
Beyzbol sopası kraldır dur.
Basılı tutup vurmuyorsun abi sen.
Ha.
Ata. Basılı tutup vuracaksın abi.
Tamamdır.
Bekle kaçır.
Uf. Abi.
Come on.
Generator'ı bulduk. Yakıtı bulmak gerekiyor.
Kaç geri kaç geri kaç kaç geri. Kaç geri ata.
Oo. Buraya çekelim, burada keselim. Dur. <clears throat> Kenan senin üstünde şey var abi. Ne o? Telsiz var.
Evet. Merkez. Ay.
Merkez 45-40. Rıza komiser.
Ağzımıza sıçıyorlar.
Abi Rıza komiser zombi olmuş.
Den den de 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 den den de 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 de. Mermi bayağı varmış ya bende, bitmiyor bak yarım.
Sömürdün tabi hayvan. İyi kestik ha.
Vallahi buraya döktük hep ya. Amca yeter ama ha.
<laughs> Yeter lan. Dur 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 dur. Gaza gelme.
Mermi bitti benim.
Nasıl koşuyor?
Abi hoşt. Vallahi veririm çakmak dibine dibine.
Kurşun bitti ya.
Dur maşet al eline, geliyorlar. Tamam artık bir dakika.
Güzel.
Aman sok.
Güzel. Gelin lan.
Gel abi.
Gitme abi gitme.
Işık gözüme al. Gitmezsek nasıl bitecek oyun? Şu an bir ciddi oynayasın geldi senin, fark ettim onu.
Bitirelim artık ya. Vallahi soğudum oyundan. Uf.
İzleyen adam da diyecek nasıl bir gerizekalı bunlar. Ama cidden zor lan.
Güzel. Oyun kolay değil ya.
Yanlış bir şey yapıyorsak söyleyin, yapalım. Yazın yoruma. Ne yapacağız biz de bilmiyoruz.
Bırak bunları bırak. Bunlar zombi. Tamam bunu biliyoruz. Buna ne koyacağız? Fuel yok fuel.
Tamam ben koyuyorum ya.
Var mı fuel? <laughs>
Yeter artık.
Bunu açıklaman gerekiyor kenan.
Vur abi. Gel etrafı dolaşalım. Abi V'ye bas V'ye.
Ölüyorum.
Öyle kulturuyorsun.
Benim babanız.
<laughs> Ölüyorum diye bağırıyor bir de.
Ölmüyor lan bu. Allah Allah.
Atan bırak Allah.
Yumruk mumruk attı bana artık.
<laughs> Atan şunlara baksana abi. Silahın var mı?
Oo. Dibine geliyorum, zombi olacağım ben.
Silahın var mı Atan?
Yok.
Baksana şunlara.
Bu meslekte <laughs> yaşamak,
<laughs> Abi şunlara bir şey yap.
ölmek de ekip işidir.
Çok geliyor lan.
Vur.
Tamam ben de ya.
Of, ölmedi. Geri abi geri, şunları öldür, gel gel gel.
Senin ekran falan gitti herhalde senin.
Gitti benim, gitti, hiçbir şey yok.
Bandaj bandaj.
Öldür şunu. Neredesin?
Ben de öldüm lan.
Yakınıma gelme, zombi falan oluyor sonra. Seninle uğraşıyorum.
<laughs> Merkez. Ananı çıkamıyorum üzerine. Arabanın üzerine çıkamıyorum. Böyle saçma bir şey olamaz. Ya yemin ediyorum kıstırdılar yalnız ha.
Of güzel abi. Ne yapıyorsun lan?
Ne güzel lan. <laughs> Onu yiyin. <laughs>
Yardım. Baksana arkama. <laughs> Öldüm ya.
Vurma o. Öldüm lan.
Sıkıştırdı.
Vallahi ben de gidiyorum. Senin ölü zombin nerede?
Orada bak, solda beyazlı.
Hangisi?
Bak koşuyor üstüne.
Koşan o mu? Senin ağzına sıçarım yalnız.
Bak nasıl geliyorum bak.
Vallahi Allah belanı versin seni.
Bak. Oo. Kenan 10 canı kalmış bu arada.
Oncan çok ya sabah. Aa selamünaleyküm gençler. Vurma oç.
Of. Evet arkadaşlar, oyunu geçemedik.
Allah belamızı versin ya.
Part bitsin yani artık. Geçemiyoruz.
Bir dahakine geçelim ya. Dur artık öğrenelim bir internetten bir şeyler.
Aynen.